Evet arkadaşlar, Panda Abi kanalından hepinize merhaba. Bugün Roblox'ta muhteşem bir oyundayız. Heronpuppy'ye yapılan bir oyundayız. Yanımızda Ayaz, Batu, Tuna, heronpuppy, Antepli Kerem, Allah Allah. Coşuyoruz. Arkadaşlar e, parkur çok kolay. Bak heronpuppy de burada. Dilerseniz heronpuppy olabilirsiniz. E, şimdi parkur çok kolay ama biz burada yarışacağız arkadaşlar. Hep birlikte. Sal, Allah, herkes heronpuppy oldu var ya, Heron Puppy'lerin içinde kaldık. Bir dilek tutayım bari. Şimdi buraya gelin arkadaşlar. Herkes eşit bir şekilde başla deyince başlayacağız. Atlamayın, sıçra. Gel, geldi başkan, gel buraya, gel buraya. heronpuppy gel, gel buraya. Ee, uyanıklık yapma. Evet arkadaşlar, şimdi yarışacağız burada. Hazır mısınız? Dur, gelsin, bir tanesi düştü. Bir, biri düştü. Niye düştün abicim sen ya? Evet. Ki, kim geldi? Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Hazır mısınız? Vallahi Allah, vallahi ben nasıl düştüm? Ya ben bu kadar sakar mıyım? Durun arkadaşlar, gitmeyin, gitmeyin. Gitmeyin, gözünüz çıkmasın. Gelin yeniden başlayalım. Ya bir yeniden gelin de başlayalım yeniden. Neyse, ben bunlara yetişirim. Evet arkadaşlar, size yetişeceğim. Madem öyle var ya. Ya bir yava yavaşlayın, yavaşlayın. Bir videoya çıkmıyorsunuz, yavaşlayın. Evet arkadaşlar. Ya bir beni tek başıma bıraktılar. Nasıl gidiyorlar, nasıl gidiyorlar? Ya bir bekleyin, hepiniz aynı yerde bekleyin de. Vallahi beklemiyorlar. Neyse, ben onlara yetişeceğim arkadaşlar. Ya hani Panda abiyi seviyordunuz. heronpuppy olan gidiyor, vallahi gidiyorlar. Evet arkadaşlar, muhteşem bir şekilde arkadaşları yakalamaya çalışıyorum. Ben şimdi yakalarım onları. Sağ ol kardeşim, sen bekledin. Sana e, bir Hisar'dan çatal bıçak takımı hediye ediyorum. Beklediğin için. <laughs> Evet. Ka- kazanana da yemek takımı vereceğiz arkadaşlar. Çatal bıçak takımı. Evet. Allah, vallahi siz, ben nasıl böyle bir hata yaptım? <laughs> Bak bak bak, gidiyorlar. Heron Puppy'leri yakalamaya çalışıyorum. Ya Heron Puppy'ler bir durun ya. Gel, geldi başkan, gel. Evet arkadaşlar, muhteşem bir şekilde ilerliyoruz. Ya neredesiniz? Nerede? Bir bekleyin biraz. <laughs> Allah Allah. Evet. Hemen sağ taraftan muhteşem bir şekilde tırmandım. Bak hala gidiyorlar. Ben onları yakalarım arkadaşlar. Evet. Siz harika pandaysanız ben de uçan pandayım. Geliyorum, geliyorum. Süper panda. Süper panda geliyor. Evet. Vallahi de doğru yerden gelmişiz. Yakaladım bile, yakaladım. Ne kadar geriden başladık arkadaşlar. Hepsini yakalayıp geçeceğim. Çatal bıçak takımı benim olacak. Evet. Gel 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 gel. Ya nasıl renkli, rengarenk güzel bir oyun. Burada sadece yarış olur. Hadi arkadaşlar, geldim geldim.
Haydi gelin. Geldi başkan hadi. Geldi başkan da bizde. Evet arkadaşlar, muhteşem bir şekilde ilerliyoruz. heronpuppy önde. Diğer Heron Puppy'ler arkada. Her yer oldu heronpuppy. Evet. Allah bura, burası tehlikeliymiş. Gel. İyi gidiyorsun diyor. Ben de bizim bizim arkadaşlardan biri zannettim. <laughs> Ee, vallahi var ya. Allah. Bak bak. Ya ben keşke kendimi bıraksaydım. Ya ben kendimi bırakmadım. Yavaş gittim. Evet. Yakalarım sizi, yakalarım. Devam devam. Gel kardeşim. Ya yarış yapıyoruz dedik var ya. Hiç ne, nefes de almıyorlar. Evet. Vallahi yakaladım sizi. Oo, ileride kim var ileride? İleride biri var arkadaşlar. Kim var ileride? Bayağı hızlı gitmiş. Bizden biri mi acaba o? Evet arkadaşlar, chatimize de bir bakalım. Haydi ilerliyoruz. Ya var ya, güzel zevkli bir oyun arkadaşlar. Yalnızca buraya kalabalık girip böyle yarış yapacaksınız. Evet. Seri bir şekilde ilerliyoruz. Bak bak bak. Az daha düşüyordun heronpuppy. Evet. Şimdi geçeceğim. Kö köşelerden gidiyorum ben. Evet arkadaşlar, muhteşem bir şekilde ilerliyorum. Neredesiniz? Geldi geldi. Kim geldi? Geldi başkan geldi. Gel başkan gel. <laughs> Bravo, hoş geldin, geldi başkan. Vay be, ben bunun içinden böyle geçiyorum. Gelin arkadaşlar. Burası çok güzel. Evet. Gel gel gel. Kaç? otuz dörtteyiz arkadaşlar. elli olunca bitiyor. otuz dördüncü parkur burası. otuz beş. Yukarıda zaten sa- sayısı var. Evet, süper hızlı ilerliyorum. Ya uzun zamandır da e, parkur yapmıyordum. Özlemişim oyun oynamayı. Gelin gelin. Ben gelin dedim, bak beni geçtiler hemen. Ya ben size bakayım dedim. Evet. Evet arkadaşlar, muhteşem bir şekilde yarışıyoruz. Bak bak nasıl gidiyorlar, nasıl gidiyorlar. Evet, şimdi, şimdi buyurun gelin. Allah! Ben, ben göstermiş oldum.
Ha geçmişim. Allah nereye düştüm ben? <laughs> Ya var ya. sekiz parkur kaldı. Evet arkadaşlar. Bak bak bir heronpuppy nasıl gidiyor önden? Nasıl, nasıl sıçrıyor? Nasıl sıçrıyor? Tam pro pro. Pro panda. Gel buraya. Süper panda geliyor. Biz de süper pandayız. Pandaları seviyoruz. Evet arkadaşlar. Yakalayamadım, yakalayamadım. heronpuppy nasıl kaçıyor? Nasıl kaçıyor? Altında sanki B M W X yedi var. X on var. Bu Bugatti gibi gidiyor maşallah. Evet. Nerede bizim arkadaşlar? Bak bak geliyorlar, geliyorlar. Haydi gelin. Ha, ya bunun sen ne yaptın öyle? Yarısı heronpuppy olmuş, yarısı başka bir şey olmuş. Bu da değişik bir şey olmuş arkadaşlar. Evet ilerliyoruz muhteşem bir şekilde. Son dört parkurdayız. Evet geldim geldim. Bak bak ben tırmanırken fark atıyorum arkadaşlar. Allah nereye? E bitmiş. kırk yedi. Az kaldı arkadaşlar. Tam köşeden gideceksin böyle. O zaman hızlı gidersin. Gördüğünüz gibi ben hepsini geçmiş oldum. Hepinize geçmiş olsun arkadaşlar. Çat çatal bıçak takımı bana kaldı. Allah orada biri var. Kim bu? Abi ilk ben bitirdim. Ben aldım. Senin gözün çıkmıyor. Biz de çatal bıçak takımı eve götüreceğiz. Evde kaldı zannettik var ya. <laughs> Evet arkadaşlar. Başardın, tebrikler. Sağ ol panda kardeşim. Evet buradan harika panda oluyoruz arkadaşlar. Bak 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 ben de harika panda oldum. Normalde onun karakteriyle oynamak istemiyorum. Yani kimsenin karakteriyle oynamak istemiyorum. O yüzden videoyu öyle çektim. Ama bu video bitti diye giydim. Çünkü olmaz yani. <laughs> Hani ben video çektiğim için bana olmaz. Size olur. Sizin için önemli değil de. Evet arkadaşlar. Vallahi süper eğlenceli bir oyun oldu. Ya Allah, yanar dönerli de gidiyoruz. Şimdi ben buradan aşağı doğru, e, geriye doğru gideceğim arkadaşlar. Nereye kadar gidebilirsem gideceğim. Düştüğüm yerde de videoyu bitireceğim. Na, kıyafetlere nasıl döneceğiz diyor. Vallahi e, resetle çıkmıyor. Oyundan çıkmamız lazım. Evet arkadaşlar şimdi geriye doğru yarışıyoruz. Oyundan düşersek <coughs> oyundan çıkıyoruz. D C'de görüşürüz. Başka bir oyuna gireriz. Evet arkadaşlar. Haydi ben başladım. Geri geri gidiyorum. Allah vallahi giderken düştüm. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abi sen ben vallahi beni karıştırdılar. Vallahi ben, ben hangisiyim? Beni, beni karıştırdılar, karıştırdılar. Evet. Neyse arkadaşlar. Hadi oyundan çıkıyorum. Başka bir oyuna girelim. D C'de görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.